Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım beni beşeri ve ahlaki düşüklüklerden kurtarıp hak ve hakikatin yüksek mertebelerine ulaştır. Benim koruyup gözeten Mevlam sensin. Hayatım da, ölümüm de sana aittir. Senin elindedir. Yalnız sana ibadet eder ve yardımı sadece senden isteriz. Öyle bir nazar kıl ki bana Allah'ım, o nazar bütün dağınıklığımı gidersin. Esrarımı pak hale getirsin. Evradu ezkarımı meleği alaya ulaştırsın ve nurlarımı artırıp güçlendirsin. Allah'ım beni bütün mahlukatından gayip kıl ve hakkın hatırına beni bütün varlığımla sana yönlendir. Alemi farka ait emir ve tasarruflarını müşahede ettirmek suretiyle beni muhafaza eyle. Allah'ım bizzat seninle tevessül ederek senden isterim. Başka bir şey değil, yalnızca sana teveccüh ve rağbet ederim. Senden yalnız seni isterim. Talebim yalnız sensin. Allah'ım, bütün yakarışlarımı kabul buyurmanda, vesilelerin en büyüğü, faziletlerin en yücesi, en sevgili ve en yakın dost olan Muhammed Mustafa, Safiy-i Murtaza, Nebi-i Mücteba, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vesile kılıyorum. Ona ebedi, sermedi, ezeli, daimi, ilahi ve Rabbani salavatınla salat ve selam eyle. Bana da onun zatının kemalini müşahede ettir. Ondaki zati marifetler de benim varlığımı erit. Aynı şekilde âline ve ashabına da salat ve selam eyle Ya Rab. Eyle ki bunu yapacak yalnız sensin ve senin şanına da bu yakışır. Gerçek hal ve kuvvet yalnız ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'a aittir. Ezelden ebede her türlü hamd ve övgü, şükür ve minnet yine sadece alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.
Ey Yüce Rabbim! Senden beni marifet basamaklarında yükseltmeni diliyorum. Beni çeşit çeşit hakikat sırlarında dolaştır.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.